Bana artık büyü diyorlar. Kar tanrı kokuyorsa Füsun. Bilmiyorlar. Hızar sesi geliyor uzaklardan. Çok uzaklardan. Beyaz bir varlığın talaşı gibiyim. Ufalanıyorum İstanbul'a her kar yağışında. Geçen gün falımda beyaz bir kaplumbağa çıktı. Ben ona kardan kaplumbağa dedim. İsmi bu. Artık büyüyüm Füsun. Bu mahallede bana kar helvası diyorlar. Soğuk ve tatlı manasında yani. Namı müstahar gibi bir şey. Bilirsin. Eriyorum Füsun. Sütten derilere karışıyorum aşk dediğimde. Harbi seviyorum yani. Acı denizlere doğru akıyorum. Bana artık büyü diyorlar Füsun. Artık büyüyüm. Bilmiyorlar. Ülkemin yürüyen caddelerinde acılarımızın kaynağını araştırıyorum. Kelimeler dişliyor kollarımı. Diş izlerinden bir saatle takip ediyorum zamanı. İsminden, ismimle doğduğuma inanıyorum Füsun. Bu inanç hiç bitmiyor. Bazı yarım işleri artık tamamlıyorum. Bazı yarım şiirleri, bazı yarım baş ağrılarıyla.